Bugün eylemimizin Van ilinde 67. günündeyiz. 67 gündür burada işinden olan arkadaşlarımızın ekmeğine geri dönmesi için mücadele veriyoruz. Hafta sonu Cuma günü yine Van'ın Gevaş ilçesinde 36 tane işçi arkadaşımızı da Gevaş Belediyesi'nde işten çıkardılar. Bunlar her biri 4 yıllık, 5 yıllık çalışan arkadaşlarımızdılar. Yani böyle 6 aylık, 3 aylık, 5 aylık değillerdi. Hepsi 5 yıllık, 4 yıllık, 3 yıllık çalışan arkadaşlarımızdı. En son haber işte geçtiğimiz 2 gün içerisinde Gevaş Belediyesi de işçi kıyımına başladı. Bu nedenle bu işçi çıkışları Van'da halen DEM Parti tarafından devam ediyor. Yaklaşık 1,5 aydır müzakere çağrılarımıza karşı şu an için bir olumlu yanıt gelmedi. Burada bekleyen arkadaşlarımızın süreci herkes tarafından, belki de DEM Parti tarafından, belki de diğer partiler tarafından hani bu eylem bugün yarın biter diye ümit ediyorlar. Hiç öyle bir ümide kapılmasınlar. Bu insanlar bir an önce ekmeklerine geri dönsünler. Dün 2 gün önce Gevaş'ta başlatılan 4 yıllık 5 yıllık işçi kıyımı yavaş yavaş bizim diğer işçi arkadaşlarımızın başına gelecek. Bunlar 10 yıllık işçilere, 7 yıllık işçilere ve daha önceden çalışan bütün işçilere yavaş yavaş sirayet ediyor.